Dostlar, geçen videoda bahsettiğim çekilişimizin ne olduğunu açıklama zamanı geldi.
Çünkü 100 abone olduk.
Arkadaşlar, Marmara sunucusundayız. Herhangi bana bir çar getiriyorsunuz ve ben de o çarınızı 55 level'a kasıyorum. Tabii ki bineymiş, işte kat biletiymiş, tecrübe yüzüğüymüş, neymiş, cartıymış, curtuymuş, hepsi bana ait bir şekilde çarımızı 3. kata götürüyoruz ve çarınızı 55 level'a kasıyorum. Bu çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor size onu söyleyeyim. Öncelikle kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Bir de yorumlar kısmında katılıyorum. Size ulaşabileceğim bir de Instagram adresi yazmanız gerekiyor. Ben bu çekilişi ne zaman açıklayacağım size onu da söyleyeyim. Hani yorumlar 25-30 bandına geldiği zaman, işte yeterince yorum geldiği zaman ben çekilişi açıklayacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. RidoMeh kanalına hoş geldiniz. Metin2 TR Marmara 0'dan Yoharaya Sura serimizin bugün 11. bölümüyle karşınızdayım.
Haydi videomuza geçelim.
Kankalarım, üzücü bir durum ile karşı karşıyayız. Neden derseniz çarımız 56 level oldu. Yani 55 level'in yeri bende apayrı yerde. Ben bu çarı kasar mıyım? Direkt kasmam, hani yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Kendimi kasarak bir de hani cüzi bir miktarda arkadaşlardan para alarak onları da kasarak kendimi kasmayı düşünüyorum. Hani 56 level olduk. 55 level'in yeri bende apayrı bir yerdeydi. Neyse, ona yapacak bir şey yok. Benim biraz şeyime geldi. Dikkatsizliğime geldi. Hani saçma bir lonca kurdum hani exp başlamak için orayı düşündüm ama hani level atladık. Neyse, bunu yapacak bir şey yok. Kankalar, böyle bir tane gümüş okeyimiz var. Bakalım içinde ne çıkacak. Hani yüzük çıkarsa iyi olacak. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Bir sandıktan çok şey bekliyorum diyebilirsiniz ama hani bakalım. Zaten çıksa da tek sandıktan çıkıyor. Değerli kor çıktı. Bunu da sizle beraber açalım. Haydi oğlum. Hani bana genel değerli kordan işlememiş çıkıyor. Değerli kordan hani ender, işte antik kasafına kadar çıkabiliyor. Şöyle işlememiş çıkmış mı çıkmamış. Yontulmuşa bakalım. Yontulmuş da çıkmamış. Ender'e bakalım. Ender yeşim çıkmış. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hani işlememiş çıkmaktan iyidir. Dostlar, 50 kupon aldık. Bunu niye aldın derseniz şöyle kullanayım. Nesne market size gözükmeyecek. Onun için kusura bakmayın. Hırsız eldiveni çekeceğim buradan. Hırsız eldiven normalde 2 haftalığı 51 EP. Ben 32 EP karşılığında 7 günlük hırsız eldiveni alacağım. Yani artık bu çarda olacağımız için haliyle bize hırsız eldiven lazım olacaktır. Çıkış attıktan sonra hırsız eldivenimiz aktif olmuş olacak. Dostlarım, çıkış attık ve geri girdiğimizde 7 günlük hırsız eldiveni bizim için aktif olmuş olacaktır. Bakalım bu drop metinlerde nasıl bize fayda sağlıyor. Hadi bir tane metin bulup gelelim. Dostlarım, bir adet metin bulduk. Hani Soğan Dağı'na buldum. Burayı sevmeyen tek insan ben değilimdir. Şu an eminim birçoğunuzun gözü ağrıyordur. Şöyle cennet küpeyle yakalım. Neden yakıyorsun derseniz hani bayağı bir STR veriyor bu zeka. Şöyle simyamızı açalım. Zaten hemen kesmeye yakın ben kayda girelim. Şöyle metinimiz kesilmeye yakın.
Şimdi ne drop atıyor? Beceri kitabımız var. Hamle. Çöp. Hani eğer Marmara serverinde oynuyorsanız hani ikiye kasabilirsiniz. Çünkü hileciler azaldığı için okeyler bayağı bir değerlendi. Hani hatırlıyorum bu okeylerin adeti normalde 2-2.5 arasında giderken şu an adet 12.5 M'e dayanmış durumda. Hani bir de bunun iyi olasılığı var, altın olasılığınız var. Altının şu anda 45-50 M arasında sabit bir şekilde rahatlıkla satabiliyorsunuz. Hani eğer ki yeni bir seviye başlayacaksanız Ruby'ye başlamanızı tavsiye etmem. Çünkü hani Ruby'de hepiniz tabii ki öyle başlayın ama hani hepiniz yoksa benim gözümde en iyi server Marmara'dır. Hani kısa bir sürede çok sağlam bir çar dizme olasılığınız burada çok fazla. Çünkü hani iyi bir server. Dostlar gözünüze eziyet etmek istemiyorum. Hani Soğan Dağı'nı dediğim gibi kimse sevmiyor benim gözümde. Neyse ben bir Kızıl Orman'a veya Hayalet Orman'a gittiğimde artık kayda girerim. Dostlarım Hayalet Orman'da bir tane metin buldum. Bu mod metinlerin şeyi yok. Drop'u yok. Herhangi bir drop'u yok. Yani leveliniz ne kadar düşük olursa olsun hani normal bir metinden atan drop'u almanız çok zor. Ben bu metin droplarını da size en son göstereyim. Şöyle abiler metinimiz kesilmeye yakın. Bakalım işte ne drop atacak. Dediğim gibi hani bu metinin drop'u çok az. Hırsız eldiveni atmaz. Böyle göstereyim. Hani sadece artı 3 artı şansınız varsa artı 4 taş atar. Hani gördüğünüz gibi beceri kitabıyla atmadı. Yani budur metini kesmenizi zaten tavsiye etmiyorum. Metin kesecekseniz Kızıl Orman'a gitmeniz daha iyi olur. Dostlarım biyoloğumuzu verdik. Toplamda kaç tane ortaçı götürmüşüz arkadaşımıza. Arkadaş dediğime bakmayın, biyolog amcamıza. Biyolog görevleri bir deneyelim. 4 adet getirmişiz. 6 adet sonra bize ödülümüzü verecek. Tabi bu dayı vermiyor. Beyaz amcamız veriyor. Sadece aracı yani. Dostlarım oyunda birçok kişinin bilmediği bir şey size söyleyeyim. Hani 55 level'e geldiğiniz zaman işte skill'lerinizi gelemek istiyorsunuz ve hani elinizde bayağı bir won yok. Şöyle sayfa görevleri var. Birçoğunuz bilmiyordur. Biliyorsa da unutmuştur. Şöyle şehir bekçisine tıkladığınız zaman hani zaten genel görevler üzerinde oluyor bu sayfa görevleri. İlk görevimiz zaten yabani köpek avla diyor. 9 tane. Ben 9 tane yabani köpek alıp geliyorum. Dostlar son yabani köpeğimizi öldürelim. Zaten diyor ki şehir bekçisine geri dön. Hemen kaydı bölmeden bir bekçiye gidelim. Yanlış hatırlamıyorsam biz satıcıya yönlendiriyor bu. Ne diyor bize? Hemen. Satıcıya yardım et.
Satıcıyla da konuşayım. Niye bu kadar oluyor bilmiyorum. Bize bir zırh şey verilmesi lazım. Aynen. Buna zırh şey götüreyim ben. Hani size uzun uzun diye göstermeyeyim. Hani zaten oyun size yönlendiriyor. Ben Uriel'e kadar olan kısmı zaten keseceğim. Uriel'den sonrasını ben size yine söylerim. Dostlarım sizlere fazla sıkmamak adına hani görevimizi biraz ilerlettim. Uriel'den en son Yogmi çölündeki maymun zindanındaki anıtı bulmamı istedi. Ben maymun zindanındaki anıta gittiğimde artık kaydı açarım sizlere. Dostlarım ilk anıtımızı bulduk. V anıtı. Burada hani bu map'in içinde iki tane anıt var. İlkisi bu. İkincisine geçtiğimde ben yine kaydı açarım sizler için. Dostlarım yanlış hatırlamıyorsam buradan sol dönünce anıtı bulmamız gerekiyor. Aynen. Böyle ikinci anıtımızı da bulduk. Bize ne verdi? Sayfayı verdi. Bunu %90 Uriel'e götüreceğiz. Ne diyor ne diyor? Uriel'e götür. Ben Uriel'in yanına gidip geliyorum. Dostlar size bu ufak bir bilgi vereyim. Hani Uriel'in yanına çok geleceğiniz için hani buradan sürekli işte ışınlanma yüzüğü, işte köye de seyahat bileti yerine hani çarınız evli ise Uriel'in yanında şamanızı götürürsünüz. Şuraya yüzünüzü koyarsanız yüzünüzü bastığınızdan zaten onun yanına gidersiniz.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti.
Hani benim çarım evli değil, o yüzden gidemiyorum. Mecburen ya yürüyeceğim ya da ışınlanma yüzüyle gideceğim. Ama çarınız evli ise dediğim taktiği yapabilirsiniz. Dostlar sayfamızı Uriel Reis'e götürdük. Bizi Nakajama'ya yönlendirdi. Böyle gördüğünüz gibi yanlış hatırlamıyorsam bu görevden sonra belalı bir görev başlıyor. Hani o görevi geçince ben size ne olduğunu söylerim. Az çok tahmin, yani bilenleriniz vardı illaki ama bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Belalı bir görev başlıyor siz için. Ve evet kankalar, dediğim göreve geldik. Görevimiz ne? Vahşi yüzbaşı öldür. Hani şansınız varsa bir iki tane de atabilir, 10 tane de atabilir, 100 tane de bile atmayabilir. Hani zaten kısıtlı yerlerde bir vahşi yüzbaşı çıkıyor. Neyse ben bir vahşi yüzbaşı aramaya başlayayım. Size işte kaç tane de düşürdüğümü artık kayda alırken söylerim. Dostlarım size bir şey yanlış söylemişim. Onun için kusura bakmayın. Hani 55 levelde yapabileceğiniz görev demişim ama o yapacağınız görev 60 levelin göreviymiş. Yanlış hatırlıyormuşum. Ayrıca bu yapacağınız görev sadece bu çara tek ait olmuyor. Hani yan karakterlerinizi de yapabilirsiniz. İşte 60 bile 60-61 level'e kasıp kültür ve müzelerini depoya koyuluyor diye biliyorum. Hani depoya koyarsınız. İşte öyle öyle işte 5 çarktan aldığınız zaman karakteri silersiniz, yenisini açarsınız. Aynı görevi onlarda da yaparsınız. Böylece kolaylıkla skilllerinizi gelemiş olursunuz. Kankalar zamanı gelmişken bir ruh taşımızı okuyalım. Bakalım geçecek mi? Hadi oğlum. Geliştirmeden bu hani kaçıncı yakışı bilmiyorum ama hani G2 olmuyor bir türlü. Neyse illaki olacak. Moral bozmaya gerek yok. Dostlar ilk yüzbaşımızı bulduk. Yani İnşallah atar. Zaten Marmara'da oynuyoruz. Çok sıklıkla bunu kesiyorlar. Hadi oğlum. Ama atmadı. Neyse ben bunu atınca artık kayda girerim.
Kankalar, site eldiveninin bize ne kadar etki sağladığını size göstereyim. Şu metni keselim bakalım bize hangi drop atacak. Eldiven atarsa iyi. Eldiveninizin süresi bitti. Neden derseniz takılı unutuyorum. Hani alışık olmadığım için takılı unutuyorum haliyle. Hani atarsa iyi. Önümüzde ay ışığı da var. Yani lazım olacak bize. Şöyle bakalım bize ne atacak. Umarım ki atar. Şöyle ne attı bize. Beceri kitabımız var her zamanki gibi. Başka ne var? İşte ETP'lerimiz var. Eldiven veya pelerin atmamış. Neyse sağlık olsun. Dostlarım, ETP görevimi yaptım. Şöyle 4 adet Kar Dragonis'imiz var. Şöyle açalım. Yakutumuzun zaten altyapısı var. Çıkarsa deneme şansım olacak ama çıkmamış. Safir çıkmış. Zaten bunları süre için kullanırım herhalde. Bir adet de gümüş okeyimiz var. Bunu açalım. Çıktı. Tecrübe çıktı. Dostlarım, ben atımızı en son 6 level'e getirmiştim. 7 level yapmaya çalışıyorum. Şöyle bize artık birinci köy yerine başka yerlere işleme başlayacak. Hani ta ki 10 level'e kadar. 10 level'den sonra hani atımız üstünde vuruş yapabiliyoruz. Şu an hiçbir şekilde bir vuruş yapamıyorum zaten. Neyse ben bu işaretlerin yerine gidiyorum. Dostlarım, böyle seysimizin bize verdiği görevi yaptım. Hani inşallah beni yormaz. Şöyle. Benim bir taktiğim vardır. Şöyle gelirken basarım. Genelde şey yapar, kabul ediyor ama bu sefer kabul etmedi. Neyse ben bunu işte kabul edene kadar devam edeceğim. Dostlar şöyle acemiyat sonuçları diyelim. Aynen kabul etti. Atımızın 7. Seviyesi hayırlı olsun. Dostlar şöyle de çarımızın biyoloğunu bir teslim edelim. Çürümüş dedi. Kaç tane getirmiş ona bakalım peki. Şöyle biyolog görevlerinden 4 adet getirmişiz. 6 adet daha sonra çarımızın ortaşı biyoloğu bitiyor. Dostlarım günlük sayfa görevimizi düşürdük. Hani çok şanslıydım. Bu ikinci baş yüzbaşı kestim. Hani bu görev çok yorucu olabiliyor. Şansınızı artık ikinciye de düşebilir. Yüzüncüye bile düşmeyebilir. O derece bir sıkıntılı bir görev. Zaten bu günlük görevlerde en sıkıntılı görev bu. Gerisi basit. Bu düştüğüne göre artık Uriel'in yanına gidebiliriz. Dostlar Uriel'in yanına geldik.
Elini
Şöyle Uriel'e teslim edelim. Evet evet.
bitmedi. Soruyu bak bitsin.
Evet. Bize ne verdi? Sihir kutsaması. Bir dahaki görevimiz neymiş? 6. sayfa diyor. Ne diyor? Uriel. Aynen çöldeki maymunlarına gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama yanlış söylemişim. Lütfen kusura bakmayın. Maymun zindanı demişim ama örümcek zindanına gidiyoruz. Neden buradasın derseniz arkadaşlar Yılan Vadisi'ne ışınlanıyorsunuz. Hemen zaten buradaki portaldan yol çölüne ışınlanıyorsunuz. Hani çölden 2 saat işte yürüyerek gitmekten size göstereceğim taktik çok kolay olacaktır. Şöyle Yılan Vadisi'nde zaten çöle ışınlandıktan sonra hemen sol tarafınızda örümcek zindanı girişi bulunmaktadır. Buraya girdiğinizde artık örümcek zindanına girmiş oluyorsunuz. Dostlar size şunu da söyleyeyim. Hani çarınız 61 levelde, hani sabit bir şekilde 61 levelde takılıyorsanız gelen XP'ye çok dikkat edin. Çünkü hani güzel bir XP oranı verdiği için çarınızın level atma olasılığı çok yüksek. Hani ben bu çarı aynı 56 levelde başlamıştım işte görevleri yapma. Çar 57 level olmuş, bir iki küp de doldurmuş. Yani ona çok dikkat edin çünkü XP oranı çok yüksek. Dostlar Uriel Reis bizi nereye gönderdi? Yuan yanına. O da bizi nereye gönderiyor? Diyor ki kardeşim çöle gidiyorsun, birkaç tane haydut öldürüp geliyorsun. Bu kadar basit. Ben de onun bu istediği yere getirmek üzere çöle gitmek istiyorum. Hadi çöle gidelim. Dostlarım hani çöl haydutları nerede çıkıyor diye merak ediyorsanız size onu da söyleyeyim. Hani genelde şu orta göbekte çöl haydutları çıkmakta. Ben de oraya gitmek üzere yola çıkıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaş kendi emeğiyle nasıl kasılıyor şöyle göstereyim size. Hilesini kapattı mı? Herhalde bizi gördüğü gibi istediğini kapattı. Görüyorsunuz yani bari. Aynen bakın. Yani adamların kurduğu sisteme bakın. Ben geldiğim gibi adam hileyi kapatıyor. Gittiğim gibi de direkt hileye başlıyor. Neyse bunu da esasını almış olduk. Biz işimize bakalım. Dostlarım günlük görevlerimizi bu videoda bitirmek istemiyorum. Nedeni ise hani bayağı uzun sürüyor. Uzun sürmüyor aslında, hani kafaya koysanız 4-5 saate yapabileceğiniz bir şey. Hani gereksiz bence çünkü 4-5 saatten ben niye ona birden ayırayım? Ha, ayırırsın da birden ayırmak mantıksız. İşte günde 1-2 saat ona ayırarak bu görevimizi yapabilirsiniz. Bu videolukta hani günlük görevimiz bu kadar olsun. Tabii ki diğer videolarımızda devamı gelecektir. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Buraya kadar gelip beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca videonun başında da bahsettiğim çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.